Yapabilir. Kalbi sert olan böyle bakmaz. Kalbi sert olanlar tıpkı Vehhabiler gibidir. Kendi görüşünün dışındaki bütün görüşlere kafir derler. Etrafınızda birçok sapık görüş görürsünüz. Bunların ortak özelliği şudur. Kendi görüşleri ve gittikleri yolun dışında yol tutanların tamamını dışlarlar. Bunlar Müslüman değildir, bunlar kafirdir, bunlar münafıktır, bunlar devamlı olarak dışlarlar. Bunlara katı kalpli adamlar denir. Müslümanlıkta katı kalplilik yoktur. Yumuşak kalplilik vardır. Allah Teala ayet-i kerimede Musa ve Harun'a şöyle diyor. Gidin ve Firavun'u uyarın. Çünkü o azıttı. Firavun ne dedi? Ben ilahım. Ey Musa, sen bir Allah'tan bahsediyorsun. Göklerin ve yerin sahibinden bahsediyorsun. Bu kimdir? Göklerin ve yerin tek bir sahibi var. Mısır'ın kralı ve sahibi olan ben. Ben bir ilahım. Haşa ve kella. Firavun azıttı. Kibirlenmek başka bir şeydir. Bir de kendini ilah yerine koymak başka bir şeydir. Firavun'un yaptığı buydu. Tıpkı Nemrut gibi, tıpkı tarihte görülen Şeddat gibi kendini ilah yerine koydu. Allah Teala bundan sonra Musa'yı seçti aleyhisselam. Musa'nın duasıyla Harun'u seçti, iki peygamberi Firavun'a yolladı. Çünkü o azıttı dedi, gidin. Ama ayetin devamında şöyle diyor Mevlamız. Ona karşı yumuşak sözle konuşun. Buraya dikkat edin Allah aşkına. Ona karşı yumuşak sözle konuşun. Ki iyice dinler ve belki korkar. Anladınız mı meseleyi? Yumuşak olarak bir adama İslam'ı tebliğ etmeye çalışırsan, yumuşakça söylersen ve baskı yapmazsan adamın kalbi ısınır, vicdanıyla baş başa kalır, anlattığın bilgileri teraziye koyar. Ve Allah korkusu kalpte peydah olursa o adam iman eder. Ama bu adama sert bir şekilde İslam'ı anlatırsan tam tersi olur. Ters teper. Ve önümüzdeki yıllar boyunca İslam'a girmeye niyetlenmez. Namaz kılmaya, ibadet yapmaya asla niyetlenmez. Neden? Çünkü sen sertsin, katı kalplisin ve bu adama sert söyledin. Halbuki Allah Teala iki peygamberine şöyle dedi. İlahlık iddia etmiş olsa bile siz ona gidin ve yumuşakça söz söyleyin. Bu ayetlerde Allah'ın kulları olan, Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetleri olan bizler için büyük ibretler vardır. Yumuşak